Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın. Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba.
Sahaya alıyoruz.
Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Numara
Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz.
Milan Şkriniar,
Fenerbahçe Dinamo Zagreb'le karşılaşıyor.
Alvarez, 7 numara, 27 numara,
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Oğlu, 94 numara Anderson Talisca ve 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem işareti veriyor ve maç başlıyor. Topla birlikte rakip yarı sahada ilerliyor. Faul kararı. Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak. Havadan arkadaşını koşuluna doğru çok iyi gönderdi. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Gol, gol, gol! Bu kez atıyor. İlkini kaleci kurtardı ama ikinci şansı affetmedi.
Şimdi golün tekrarını izleyelim. İlk vuruşu kalecinin gayet iyi kurtardığını görüyoruz ancak daha sonra top talihsiz bir yere sekiyor. Bu noktadan sonrası da pek kalecinin elinde değil bence.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Fred. En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Top dışarıda, taç. Fenerbahçe kullanacak. Bu taç atışı isabetli olmuyor. Yusuf En-Nesyri ve topu karşı takıma kaptırdılar. Takım arkadaşları desteğe geldi. Anderson Talisca. Fred. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Kısa bir top gönderdi. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Yusuf En-Nesyri ve gol! Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Ve durum 1-1.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Top oyun alanını terk ediyor. Kale vuruşu. Anderson Talisca. Nelson Semedo. Mert Müldür. Fred. Edson Alvarez. Nelson Semedo. Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Edson Alvarez. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Yusuf En-Nesyri. Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar.
Savunma bu pozisyonda hata yapmadı ve topu kapmayı başardılar.
Anderson Talisca bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Pas başarısız ve top karşıya geçti. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Edson Alvarez. Fred. Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Skorda eşitlik sürüyor. Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar.
Bir orta beklentisi. Bir hamleyle bu topu kesiyor. Bu köşe vuruşuyla skordaki dengeyi bozmak isteyecekler. Vuruşu yakın mesafeli kullandı. Çağlar Söyüncü. Edson Alvarez. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Topu alan Fred. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. Şutu gönderdi. Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor. Nelson Semedo. Mert Müldür. Anderson Talisca. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Edson Alvarez. Kaleyi bulabilir. Ve kaleci bu şutu rahatlıkla kurtarıyor.
Genel performansını düşündüğümüzde Fenerbahçe rakip ceza sahasındaki üretkenliğiyle bilinen bir takım. Ancak bugün bu kimliğinden biraz uzaklaşmış gözüküyorlar ve kazanmaları beklenen bir maçta skor eşitliği var.
Şimdi top onlarda, bakalım daha üretken olabilecekler mi?
Lütfen dikkat. Mavi renkli sırt çantası bulunmuştur.
Gelen ortanın rakiple buluşmasını önlüyor.
Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Çok yerinde bir müdahale. Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Fred. Maçın sonlarına yaklaşırken rakibin kalesine doğru yüklenmeye başladılar. Atacakları bir gol galibiyeti getirebilir.
Araya giriyor ve topu kazanıyor. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Gelen ortayı dikkatli takip edip uzaklaştırdı. Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Ve top ağlarda gol! Karşılaşmanın son bölümüne önde giriyorlar. Büyük coşku yaşanıyor.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1.
Youssef En-Nesyri.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Belki de olabilecek en kötü şekilde kaybettiler. Son dakika golü yemeleri gerçekten büyük hayal kırıklığı yarattı.
Yusuf En-Nesyri bugün sahada bir maestro gibiydi ve topla her buluştuğunda nefes kesti.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.